Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz ek eylem, bir diğer adıyla ek fiil. Öncelikle bir iki özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bir, ek eylem bir çekim ekidir. Yani sözcüğün yapısını değiştirmez ve iki görevi vardır. Birinci görevinden bahsedelim ilk etapta. Bir, ek eylem basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik çekimli yapar. Peki basit zamanlı veya basit çekimli fiil nedir hocam? Sadece bir kip eki almış, bir kip eki almış veya bir kişi eki almış fiillere biz basit çekimli veya basit zamanlı fiil diyoruz. Örneklerimize bakacak olursak, güzel günler göreceğiz çocuklar dediğimizde göreceğiz sadece acak ecek ekini almış, yani gelecek zaman ekini almış. Herkes sorumluluklarını yerine getirmeli derken sadece malı meli gereklilik kipini almış. Yani başka bir ikinci kipimiz yok. Yine diğer örneklerimize bakacak olursak hepimiz güçlü bir şekilde geliyoruz. Yine örneğimize dikkat edersek yor, yani sadece şimdiki zaman ekini almış. Hayatımı sadece ben değiştirebilirim. Bu, bu örneğe dikkat ettiğimizde değiştirebilirim. R R geniş zaman kipini almış. Herkes de hayal kurmamayı öğrendim. Baktığımız zaman bilinen geçmiş zaman e, ekini almış. Herkes eve gitmenin en kısa yolunu aramış. Aramış sözcüğüne dikkat ettiğimizde öğrenilen geçmiş zaman ekini almış. Yani sadece bir kip eki almış. Peki e, birleşik zamanlı veya birleşik çekimli eylemimiz nedir? Ona dikkat edelim. Çünkü ek eylem konusu aslında burada başlıyor. Basit çekimli fiil bir ek eylem alarak birleşik çekimli olur. Üç türlü karşımıza çıkacak. İdi, hikaye birleşik zaman, imiş, rivayet birleşik zaman ise koşullu birleşik zaman olmak üzere. Şimdi örneklerimize bakalım. Her gün saatlerce soru çözüyormuş. Şimdi bizim bir tane kipimiz söz konusu. Hangi kipimiz? Yor. Hangi zaman? Şimdiki zaman. Dikkat edersek bir kip daha aldı. Bu ekimiz ne? Muş. Her zaman, her zaman ikinci kipimiz bizim ek eylemimizdir. Bu e, cümlenin analizini yaparsak veya bu fiilin analizini yaparsak şu şekilde yapacağız. Şimdiki zamanın, şimdiki zamanın rivayet.
Dedik ki dıdi hikaye birleşik zaman dedik. Miş burada bizim öğrenilen geçmiş zaman ekimiz ve dediğimiz gibi ikinciye gelen nedir? Ek eylemdir. O halde şöyle yazacağız. Öğrenilen geçmiş zamanın zamanın hikayesi. Tabi burada bizim e, en çok dikkat etmemiz gereken e, eklerden bir tanesi sase koşul kipi. Çünkü e, her zaman fiilde bulunmayabilir. Yani fiilde derken yüklemde bulunmayabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Sorun çıkaracaksa başka yere gidelim. Çıkaracaksa sözcüğüne baktığımızda, çıkaracaksa sözcüğüne baktığımızda acak, ecek, gelecek zaman eki ve ne almış? Koşul ekini almış. Bunu da şu şekilde analiz edeceğiz. Gelecek zamanın gelecek zamanın koşulu şekliyle. Diğer örneğimize bakalım. Tüm bildiklerimi sana anlatmalıymışım. Malı meli burada bizim gereklilik kipimiz. Gereklilik kipi. Peki mışmış neydi? Tabi neydi? Rivayet. Gereklilik kipinin rivayet şekli analiz etmiş olacağız. Sahilde beraber yürümeyi severdik. Sever, ar er bilindiği üzere geniş zaman eki. Geniş zamanın neyi olacak? Hikayesi olacak. Diğer örneğimize baktığımızda bu hafta dersler işlenmeyecekti. Yine acak ecek bizim gelecek zaman ekimiz. Gelecek zamanın hikayesi şekliyle yapmış oluyoruz. Onu görürsen selam söylemeyi unutma. Yine görürsen, pardon, onu görürsen selam söylemeyi unutma. Görürsen dediğimizde ar er geniş zaman ikidir. Hangi ek? Geniş zaman iki. Bunda nasıl analiz edeceğiz? Geniş zamanın geniş zamanın koşulu şekliyle analiz edeceğiz. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Burada birkaç tane örneğimiz söz konusu. Bunları tek tek e, inceleyelim. Görüyormuş. Yor şimdiki zamandı. Muş ise e, ikinciye gelen neydi? Bizim rivayetimizdi. Şu şekilde yazacağız. Şimdiki zamanın Rivayet. Diğerine bakıyoruz. Sevmeliydi. Malı meli gereklilik kipimizdi. Dı veya idi ise bizim hikayemizdi. Nasıl yazacağız? Gereklilik kipinin gereklilik kipinin hikayesi şekliyle yazacağız. Bir diğer sözcüğümüz anlayacaksa. Acak ecek gelecek zamanımızdı. Gelecek zamanın koşulu şekliyle. Ayrılamazlık, mazmez bilindiği üzere geniş zamanın olumsuzu. Geniş zamanın neyi olacak arkadaşlar? Hikayesi olacak. Geniş zamanın hikayesi. Okumalıysa malımeli gereklilik kipiydi. Gereklilik kipinin koşulu şekliyle. Bağırmalıymış. Malımeli yine bizim gereklilik kipimiz. Gereklilik kipinin rivayet şekliyle olacak. Bir diğer sözcüğümüz gülümseyecekse. Acak ecek bizim gelecek zamanımızdı. Gelecek zamanın ne olacak arkadaşlar? Hikayesi olacak. Bağışlamazsa mazmez yine geniş zamanımız. Geniş zamanın nedir? Koşulu. Diğer sözcüğümüze bakalım. Yine ar, er ne olacak? Geniş zaman. Geniş zamanın rivayet şekliyle analiz edilmiş olacak arkadaşlar. Bir diğer yani ikinci özelliğimiz arkadaşlar ek eylem. Ek eylem. İsim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar. Buraya dikkat etmemiz lazım. Yani bir cümlede isim yüklem olmuşsa kesinlikle ve kesinlikle orada ne vardır? Ek eylem vardır. Örneklere bakacak olursak insanı hayat, insanı ayakta tutan şey inancıdır. İnanç sözcüğü, inancı sözcüğü nedir? Bir isim. Ve dır ekini yani ek fiili alarak, ek fiili alarak ne olmuştur? Yüklem olmuştur. Bu dünyadan en iyi kaçış yolu uykudur. Yine uyku sözcüğü isim soylu bir sözcük, isim olan bir sözcük. Yine ek fiil alarak ne oldu? Yüklem oldu. Sana olan tavrımın mimarısın dediğimizde mimar sözcüğü isim ve sın ekini alarak yani ek fiil alarak ne oldu? Yüklem oldu.
Önemsedikçe yitirdiğim insanlar vardı. Var. İsim soylu bir sözcüğümüz yine ek fiil alarak ne yaptı arkadaşlar? Yüklem oldu. Hepimizin hayaller kurması lazımmış. Hepimizin hayaller kurması lazımmış. Lazım sözcüğüne dikkat ettiğimizde yine isim soylu bir sözcüğümüz ve mış ekini alarak yani ek fiil alarak yüklem oldu. Buraya bir not yazmışız. Demişiz ki ek eylemin olumsuzu değil ile yapılır. Çünkü isimlerin olumsuzu bilindiği üzere değil sözcüğüyle yapılır. Örnek verecek olursak yine aynı örnekler üzerinden gidelim. İnsanı ayakta tutan şey inancıdır. İnsanı ayakta tutan şey inancı değildir şekliyle bu cümleyi ne yapabiliriz? Ee, olumsuz hale çevirebiliriz. Bu dünyadan en iyi kaçış yolu uyku değildir. Sana olan tavrımın mimarı değilsin şekliyle ne yapabiliriz? Ee, ek eylemin olumsuzunu yapabiliriz. Yine dört türlü karşımıza çıkacak. Dört türlü karşımıza çıkacak ek eylemler. Ek eylemin görülen geçmiş zamanı idi. Ek eylemin duyulan geçmiş zamanı imiş. Ek eylemin şartı, koşulu ise, ek eylemin geniş zamanı ise dır. Şimdi örneklerimize geçelim tekrar. Dün hava yine yağmurluydu. Şimdi yağmurlu ifadesine bakarsak isim ve d ekini, d, d veya idi ekini alarak ne yaptı? Yüklem oldu. O yüzden bu cümlemizde ne vardır arkadaşlar? Ek eylemin görülen geçmiş zamanı vardır. Yine olumsuzunu da yapabiliriz. Dün hava yine yağmurlu değildi şekliyle. Ek eylemin duyulan geçmiş zamanına biz imiş demişiz. Buralar eskiden hep tarlaymış. Buralar eskiden hep tarlaymış dediğimizde tarla ifadesi yani isim soylu sözcüğümüz mış ekini alarak yüklem oldu. Tabi iseye dikkat etmek lazım. İse burada önemli. Çünkü dedik ki isim soylu sözcükleri yüklem yapar. Fakat ise sözcüğü veya ise ek fiili, ek eylemi ne yapmaz arkadaşlar? Yüklem yapmaz. Buna dikkat etmek lazım. Hava güzelse dışarı çıkabilirsin. Güzel. Güzel sözcüğü isim soylu bir sözcüğümüz ve ne almıştır arkadaşlar? Ek eylemin koşulunu almıştır. Buna dikkat edelim lütfen. Dışarı çıkmak yasaktı. Yasak sözcüğü isim soylu bir sözcüğümüz. Yine d, d ekini alarak ne yaptı arkadaşlar? Yüklem oldu. Diğer örneğimize bakacak olursak, dışarıda mevsim baharmış. Bahar sözcüğü isim soylu bir sözcüğümüz. Yine mış ekini alarak yüklem oldu. Okul uzaksa araçla gidelim. Yine S S koşul kipine dikkat etmek lazım burada. Uzak ise ne yaptı arkadaşlar? Yine isim soylu sözcüğümüz ise ek eylemini aldı. iki bin üç yılında üniversite öğrencisiydim. Öğrenci sözcüğü yine isim soylu bir sözcüğümüz ve ek eylemin bilinen geçmişini alarak yüklem oldu.
Yine Aşık Veysel'in güzel bir şiirinden örnek. Benim sadık yarim kara topraktır. Toprak sözcüğü bilindiği üzere isim soylu bir sözcüğümüz ve dır ekini alarak yüklem oldu. Devam ediyorum. Şimdi e, dikkat etmemiz gereken özellik şu. Ek eylemin geniş zamanı kişi çekimlerine göre değişir. Mesela çalışkanım, ben çalışkanım birinci tekil kişi söz konusu. Çalışkansın, sen çalışkansın ek eylemin ikinci tekil kişisi söz konusu. Çalışkandır, o çalışkandır ek eylemin üçüncü tekil kişisi söz konusu. Çalışkanız, biz çalışkanız ek eylemin, ek eylemin birinci çoğul kişisi. Çalışkansınız, çalışkansınız, sınız ek eylemin ikinci çoğul kişisi. Çalışkanlar ek eylemin üçüncü çoğul kişisi. Yine yorgun sözcüğüne baktığınızda ben bugün çok yorgunum dediniz. Um eki ek eylemin birinci tekil kişi çekimi. Yorgunsun, sen yorgunsun ek eylemin ikinci tekil kişisi. Yorgundur, o yorgundur ek eylemin üçüncü tekil kişisi. Yine yorgunuz, biz yorgunuz ek eylemin birinci çoğul kişisi. Yorgunsunuz, siz yorgunsunuz ek eylemin ikinci çoğul kişisi. Yorgunlar, onlar yorgunlar ek eylemin üçüncü çoğul kişisi. Devam edelim. Demişiz ki notumuzda ek fiil geniş zaman ekidir düşebilir. Yani bu çocuklar çok heyecanlıdır. Ne yaptı arkadaşlar? Burada ek eylemin üçüncü tekil kişisi veya üçüncü kişisi ne yaptı? Düştü. Buna dikkat etmek lazım. O artık bir üniversitelidir. Ne yaptı yine? Dir ekimiz düştü. Dersimiz Türkçedir. Yine ne yaptı arkadaşlar? Dir eki düştü. Özgürlük ne kadar da güzeldir dediğimizde yine dir ekimiz düştü. Buna kesinlikle dikkat edelim. Çünkü her zaman ekler karşımıza çıkmayabilir. Fakat orada ek eylem olmadığı anlamına gelmez. Bu dört cümlemizde de ek fiil söz konusu. Şimdi soru yazmışız buraya. Demişiz ki aşağıdaki sözcüklerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Şimdi ek fiilin iki tane görevi vardı. Bir, isimleri yüklem yapıyordu. Bir diğeri ise basit çekimli fiilleri birleşik çekimli yapıyordu. Şimdi düşünüyordu sözcüğüne baktığımızda düşünüyordu. Şimdiki zamanın, şimdiki zamanın hikayesi söz konusu. Yani burada bir birleşik zaman söz konusu. Çalışmamasıydı demişiz, çalışmamasıydı. Ee, buraya baktığımızda çalışmamasıydı dediğimizde isim soylu bir sözcüğümüz ve ne yapmış arkadaşlar? İsmi, ismi yüklem yapmış ek eylem. İsmi yüklem yapmış. Utanırmış sözcüğüne baktığımızda utanır geniş zaman, geniş zamanın rivayeti söz konusu. Yine birleşik zaman yapmış. Düşünmezdim sözcüğüne geldiğimizde mazmez geniş zaman, geniş zaman hikayesi yine birleşik zaman söz konusu. Görüşmemeliymişim sözcüğüne baktığımızda gereklilik kipi, gereklilik kipinin rivayeti söz konusu. Yine nedir bu sözcüğümüzde? Birleşik zamanlıdır. O halde cevabımız ne olacak arkadaşlar? A şıkkı, C şıkkı, D şıkkı ve E şıkkında birleşik zaman söz konusu. B şıkkında ise isim yüklem olmuş. Bu sözcüklerimizin her birinde ek eylem söz konusu fakat B şıkkında görev bakımından farklılık var. Yine bu soru içinde demişiz ki bu dizelerde ilk fiil almış sözcükler hangileridir demişiz. Bir bakalım. Beyaz calısı e, deniz mavisine karşıydı. Şimdi karşı sözcüğü yüklem olmuş. İsim soylu bir sözcük yüklem olduysa ne var dedik orada? Ek eylem var dedik. Bebekli bir kız vardı. Vardı sözcüğüne baktığımızda yine isim soylu sözcüğümüz yüklem olmuş. Pembe güllü bahçede üzerinde siyah önlüğü, ağzında sakız vardı. Yine vardı sözcüğüne dikkat etmemiz gerekiyor. Gözleri badem yeşiliydi. Yine yeşiliydi dediğimizde isim soylu sözcüğümüz yüklem olmuş. Saçları bal sarısıydı dediğimizde yine isim soylu sözcüğümüz arkadaşlar yüklem olmuş. Yani bu cümlemizde veya bu şiirimizde bir, iki, üç, dört, beş. beş adet ek fiil kullanılmış sözcüğümüz söz konusu. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Her birinize teşekkür ediyorum. İyi günler, sağlıklı günler diliyorum.